Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Hoş geldiniz yeni bir videoya. Videonun isminden de anlayacağınız gibi kendi gözlemlerimce Türkiye'deki ben ve Amerika'daki ben kapitalizmle ilgili düşüncelerimi aktarmaya çalışacağım. Ve daha aslında açıkçası kapitalizmin iyi ve kötü yanlarından bahsetmeye çalışacağım. Kendi gözlemlerimce. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar, videoya başlamadan önce aslında şunu söylemekte fayda var. Ben ne siyasetten anlarım, ne işte ülke ekonomilerinden anlarım. Yani anlarım herkes kadar. Yani ama bu konuda bir vakıf değilim konuya. Vakıf neyse artık. Vakıf değilim. Ama herkes gibi ben de yaşayan, çalışan, para kazanan, borç ödeyen, alışveriş yapan, kira ödeyen bir insanım. Benzin alan. Bunlara göre bakarsak ve Amerika'da yaşayan bir insan olarak aktarmaya çalışacağım. Çok uzun tutmak da istemiyorum. Ve dediğim gibi hiç anladığım konular olmadığı için lütfen yanlışım varsa uyarabilirsiniz ve altta yorumlarınızı bekliyorum. Arkadaşlar, ben Amerika'ya gelmeden önce, ben Amerika'ya 28 yaşımda tanıştım, geldim, taşındım ve şu an 31 yaşındayım. Öncelikle bunu söyleyeyim. Doğma büyüme İzmirliyim. Orta seviye bir ailenin çocuğuyum. Hayatım boyunca kapitalizmin insanları sömürdüğüne inandım. Hala inanıyorum. Kapitalizm insanları sömürüyor. Neden ben böyle bir fikre kapıldım? Kapitalizm insanları sömürür diye Türkiye'deyken. Önce bundan bahsedeyim. Benzin alıyoruz Türkiye'de. Telefon alıyoruz. Kıyafet alıyoruz. Herkes gibi işe gidiyoruz. Değil mi? İş arıyoruz. O kadar çok para ödüyormuşuz ki, o kadar çok para ödüyoruz ki bu yaptıklarımıza. Neredeyse bu arada bu yaptığım görüşlerim, kendi düşüncelerim orta seviye insanlar için arkadaşlar. Yani kalkıp da bir kalp cerrahından bahsetmiyorum ya da bir avukat değil, avukattan bahsetmiyorum. Biz gibi o standart lise ile üniversite arası bir mezuniyet derecesine sahip olan standart işte 25 ile 35 yaş arası bir insandan bahsederek düşüncelerimi aktarıyorum. Dediğim gibi kapitalizmin ben insanları sömürdüğüne inandım hep. İnanıyorum da hala. Çünkü sürekli olarak bir çok para harcama, hep al, en pahalıyı al, en pahalıyı öde. İşte reklamlar, onu sana aldırtana kadar uğraşıyorlar. Ya da reklamları boş ver, herhangi bir şey senin gerçekten ihtiyacın olan bir şey. Kot pantolon. Bugün Türkiye'de milyonlarca Levi's pantolon satılıyor günde ve Levi's Amerika'nın ürettiği bir marka.
Şu anı bilmiyorum ama 3 sene önce taşınmadan önce Türkiye'deki ortalama bir Levi's pantolon 200 ile 350 lira arasında değişiyor arkadaşlar. Ve ben buna hep kızdım. Hiç almadım desem inanır mısınız? Hiç almadım. Çünkü işte ben öyle karşıydım bu kapitalizm, emperyalizm yani nasıl ya falan diye böyle. Ben böyle bir insanken birdenbire hayatım döndü, değişti ve işte Amerika'da bitti ki ben kapitalizme karşı olan bir insan Amerika'da yaşıyorum, Amerika'da çalışıyorum şu anda. Ve benim mantığım hep şuydu arkadaşlar. Türkiye'de bu Levi's'lara bilmem nelere işte bize satmak için bu kadar para, vergi bilmem ne ödüyorsak Amerika'da diyordum nasıldır bu olay acaba? Artık Amerika'da olayın patlamasıdır yani. Hani Amerika'da diyordum ev almak ne mümkün. Çünkü ortalama bir insanım ben yani. Bankada böyle dolarlarım yok. Standart bir insan olarak iş arayacağım, iş bulacağım ve çalışacağım yani. Hani ortalama ki yabancı bir ülkedeyim ben. Bu olayların aynısını Türkiye'deyken de yapıyoruz hepimiz. İş arıyoruz. Şuradan girmek istiyorum. Bu bana göre kapitalizmin olumlu bir tarafı. Türkiye'de cinsiyetinizi yazmak zorundasınız CV'ye ya da iş veren kişi erkek, bilmem kaç yaş aralığında şu kadar deneyimli erkek ya da kadın diye araştırıyor. Amerika'da hiçbir iş ama hiçbir iş, en küçüğünden en büyüğüne kadar hiç kimse sizin cinsiyetinizi soramaz. Size vereceği işi sizin cinsiyetinize göre yapamaz. Kesinlikle yasaya aykırı arkadaşlar. Hiç kimse sizin CV'nizde fotoğrafınızı isteyemez. Ben bunu gördüm ve dedim ki kapitalist bir ülke. Sonuçta beni kullanmak isteyecektir kapitalist şirket. Doğru mu? Doğru. Beni kullanacak. O yüzden işine en yarayanı almaya çalışır. Kadın arıyorsa kadın arar, erkekse erkek arar. Hayır, aramıyorlar yani. Tabii bu kapitalizmle alakalı mı onu da pek bilmiyorum ama bence öyle. Sonuçta bize parayı veren iş yeri. Gelelim ikinci konuya yine iş olayından. İş yeri soru soruyor arkadaşlar. Ne kadar çalışabilirsin? Hangi saatlerde çalışmak istiyorsun diyor. Bu yine bir doktor da böyle arkadaşlar, bir benzinci de böyle şartlarda çalışıyor. Ha işte ben diyor mesela pazartesi günleri okulum var. Akşam üzeri 3 ile 6 arası çalışabilirim. Sadece 3 saat. Uygun mu? Uygun diye seçebiliyorsunuz. Param belli. 10 saatte çalışsam benim saat ücretim, bir asgari ücret var burada. 3 saatte çalışsam yine o saat ücretini alıyorum. Türkiye'de şimdi baktığım zaman ya da başka ülkeler, hani sadece Türkiye örneğini veriyorum çünkü Türk olduğum için. Ve orada okumuş, orada işe gitmiş bir insan olarak. Ve şuna bakıyorum, Türkiye'de 8 saat çalışmak zorundasın. Genel olarak konuşuyoruz arkadaşlar. Tabii part time işler de var ama o part time'lar çok farklı. Yani hiç kimse size sormuyor günde 3 saat çalış. Yani siz anlatamaz, söyleyemiyorsunuz. İşte pazartesileri 3 saat çalışırım, salı günleri 7 saat çalışırım falan diyebiliyor musunuz iş yerine? Sizi almıyorlar yani. Ya da zaten kadın arıyorsa o şirket ya da iş yeri ve siz erkekseniz zaten baştan kaybettiniz. Ya da 35 yaşına kadar arıyorsa, sizin yaşınız 36 ise yaştan kaybettiniz. Amerika'da yaş da sormuyorlar. Hiç önemli değil. Aradığı bir nitelik var. O niteliğe uygunsan erkek ol, kadın ol, 40 yaşında ol, 70 yaşında ol. 70 yaşında çalışan bile var arkadaşlar. Burada ben böyle bir kaldım. Ben kapitalizme karşıyım çünkü. Ha, iyiymiş falan oldum bir. Ondan sonra arkadaşlar bir diğer şeye geldik. Neden çalışıyoruz? Para kazanacağız. Para kazanmak için çalışıyoruz. Türkiye'de ben bilgisayar öğretmeniyim. Öğretmenlik yaptım özel bir okulda. Bayağı bilinen Türkiye çapında falan bir yerde. Benim valla maaşım bazen yarım yatıyordu, bazen %50'si yatıyordu, bazen %70'i. Arıyorlardı beni. Sinek geliyor bu arada, pardon. Arıyorlardı beni. İşte Mustafa hocam maaşlar 10 gün gecikecek bu ay diyorlardı. E ben işe gelirken geciktim mi hiç? Dedim mi size ya ben 10 gün gecikeceğim? Demedim ki. Anladınız mı? Amerika'da bu yok. Bunu yapamazlar. Bunu yaptıkları an, bir gün dahi geçtiği an maaşınız sizin arkadaşlar. Anında siz çalıştığınız şirkete dava açıp hem de anında tak diye kazanıyorsunuz. Çünkü böyle bir yasa var. Ki zaten buradaki hiçbir şirket 10 gün maaşını yatıramayacağız kusura bakma demiyor. Diyemezler zaten. Bunun da kapitalizmin artısı olduğunu düşünüyorum. Ama ben dediğim gibi bunları yaşayana kadar, bu tecrübeleri edinene kadar hep böyle sanıyordum. Yani geç yatırırlar. Ki Türkiye'de diyordum böyleyse Amerika'da hayli hayli bu böyle olacak. Yani çok üstünkörü anlatıyorum arkadaşlar şu anda. Bu birkaç şey tarafı olayın. Söyleyiverin şunu. İyi tarafı. Para kazanma yönünden. Bir başka işle alakalı konu. İstediğiniz kadar işte çalışabiliyorsunuz. 2 iş, 3 iş. Ben bir işte çalışıyorum. Bir işim var, bana yetiyor. Yani hiç öyle bir şey yapmadım ama çalışabiliyorsunuz. Ya da okula giden arkadaşlarım var. 2 işte birden çalışıyorlar mesela. Vakitlerini ona göre ayarlamışlar. Ve çocuğa sordum. İşte Jalen diye bir arkadaşım var. Hatta çocuk Afrikan Amerikan. Siyahi bir arkadaşım. Çok da seviyorum kendisini. Hani bir gün inşallah uygun olursa videolarıma konuk edeceğim onu da. Üniversiteye gidiyor. Bir şirkette çalışıyor şu anda ve Bir şirkette daha işe başladı. İki işi var. Neden dedim böyle bir şey yaptın ki? Hani güzelim işin var senin. Şey dedi, abi dedi hep aynı yerde olmaktan sıkılıyorum dedi yani. Ve bu çocuk üniversite parası ödemek zorunda çünkü Amerika'da maalesef üniversiteler paralı arkadaşlar. Devlet üniversitesi yok. İşte kapitalizmin nefret ettiğim yönlerinden bir tanesi. Bence çok kötü bir taraf. Bedava okuyamıyorsun burada maalesef. Çok karşıyım. Ve bu çocuk iki işte birden çalışıyor. Üniversitesini ödüyor. Artı ev kirası ödüyor. Bayağı evini geçindiriyor falan. Şimdi benim mantığıma göre kapitalizm insanları sömüren bir şeydir. Bu çocuk nasıl oluyor da hem evini geçindiriyor, hem okuluna gidebiliyor, işte arabası var bilmem ne. Bir de tatil planları yapıyor her yaz. Tatile falan da gidiyor yani. Ben Türkiye'deyken, hele hele üniversitedeyken ben hiç hayatıma tatil planı yapamadım yani. Yapamadım çünkü nasıl yapacağım ki? Param yok. Çalışıyorum, okula gidiyorum, harç yatırıyorum, onu yapıyorum, bunu yapıyorum. Tatile falan da gidemiyorum yani. Öyle bir şey yok. Ki buradaki insanlar tatil derken hani böyle 2 kilometre öteye değil arkadaşlar. İngiltere'ye falan gidiyorlar yani. Hani başka ülkelere tatile gidiyorlar. Dedim kapitalist sistem işte bu. Ama iyi yani, bu iyi çalışıyor. Kim istemez ki hani hem tabii çalışmak zorundasın. Dünyanın her yerinde çalışmak zorundayız. Yaşamak, para kazanmak için çalışmak zorundasın. Ama hem çalışıp hem de rahat bir hayat sürmek mümkün değildi Türkiye'de benim için. Bunu da Amerika'da yeni yeni öğreniyorum. Ki dediğim gibi kapitalizme hala karşı olan bir insanım. Bir diğer konu arkadaşlar, günümüz işte 20-40 yaş arasındaki insanlar teknolojiyi seviyoruz değil mi? Türkiye'de de böyle ki Türkiye dünya ortalamasında teknolojiyi en yakından takip eden ülkeler arasından bir tanesi arkadaşlar. Ve Türkiye İngilizce konuşma oranı ikinci dil olarak, ana dilinden ayrı olarak İngilizce konuşma oranı ilk 10'da biz 5. falanızdır yani. Hani gerçekten çok üst seviyedeyiz. Ben bunu burada çünkü biliyorum. Burada konuştuğum herkes ya Türkler müthiş İngilizce konuşuyor falan diye bahsediyorlar. Bu acayip güzel bir şey. Her neyse. Teknolojiden bahsettik. Cep smart, bu akıllı telefonlar. Mesela şimdi iPhone çıkacak diye gündemde olduğu için siz inanın ya da inanmayın. Şu an iPhone 6s kullanıyorum ve hep şeyim, mantığım şu ya, elimdeki telefonun üstünde çizik yok hani, daha alalı 10 ay olmuş falan böyle. Şimdi yenisini sipariş verdim. Nasıl ya falan modundayım böyle. Anladınız mı? Hani nasıl olacak? Neden alıyorum? Niye acaba alıyorum diye. Çünkü Türk aklıyla düşünüyorum. Burada şu anda nasıl alıyorum biliyor musunuz iPhone 6s'i? Eski telefonu veriyorum. İşte GSM operatörüme, T-Mobile burada, Turkcell, Avea gibi düşünün. Eski telefonumu veriyorum arkadaşlar. Bana yenisini gönderiyorlar. Hiçbir şekilde ekstra hiçbir şey ödemiyorum. Sadece ve sadece 17 dolar para ödüyorum aylık. Hepsi bu. Hepsi bu kadar.
Şimdi böyle bir durum varken neden almayayım? Kapitalist ki Apple firması hani insanlara o reklamlarını empoze ede ede al bu telefonu, al bu telefonu diye paketleyip önümüze sunan bir firma. Firma olarak düşününce, yani yaptıkları bu üç kağıt olarak düşününce, ki inanılmaz bir Apple fanıyım ben ama pazarlama teknikleri 3 kağıt yani. Hani buna kimse itiraz edemez. Ben bile 3 kağıt olduğunu söylüyorum. Kapitalizmin bir numaralı oyunudur yani Apple. Ama bedavaya veriyor bana. Bana bedavaya veriyor bu telefonu. Neden kullanmayayım abi? Kullanıyorum. Türkiye'de peki neden 5000 dolara satılıyor bu cihaz? Kim alabilir ya? Yani kimse alamaz. İşte kapitalizm orada kötü. Bu zihniyette kötü. Çünkü Türkiye derken yine sakın kimsenin yanlış anlaşılmasın. Bu bütün diğer ülkeler için de geçerli. Ben Türkiye'de büyümüş bir insan olduğum için Türkiye örneğini veriyorum. Neden böyle abi Türkiye'de? Şimdi bu telefonun fiyatı 600 dolar. Her yerde 600 dolar, tamam mı? Türkiye'de ne diyor bu artık? Bu kimse bu yetkili merci. Türkiye'de herkes nasılsa bu telefonu alıyor. Biz buna ne kadar para biçersek biçelim, Türkiye'de bunu satılacak bu telefon. Ya da Avrupa'da, İngiltere'de, her neresiyse. Bu telefon satılacak, nasıl alacak insanlar deyip 5000 dolar fiyatı basıyorlar abi. Ve biz Türkiye'de alıyoruz. Biz derken hepimizden bahsediyorum. Türkiye'de bunu almak için 36 ay taksite giriyorsun. Kafayı yiyorsun. Ama buradaki kapitalizmle şimdi Amerika'daki kapitalizmin başı yani burası. Bütün dünyaya kapitalizmi yaymış ülke Amerika'dır sonuçta. Şimdi buradaki kapitalizmle de Türkiye'dekini lütfen karşılaştıralım. Hangisi kötü? Ben bu mantıkla düşünüyorum. Türkiye'de olsam kesinlikle alamam, alamam yani. Param olsa da almam, bir de öyle bir şey var. Çünkü dediğim gibi ben bu kapitalizm olayına karşı bir insanım. Zaten gidip de o 5000 doları verip ya da 5000 Türk lirasını, 4000, 3500 neyse almam yani. Neden alacağım ki? Abi çünkü biliyorum abi telefon 600 dolar, 500 dolar yani. Biliyorum ki burada bedava zaten. Gidip hayatta vermem o parayı yani. Ha buradan Türkiye'de o telefonu alıp parayı, o kadar çok parayı verenler sakın yanlış anlamasınlar. Bu bir zevk, bu bir telefon, sadece telefon değil. Telefon olur, kıyafet olur, spor ayakkabı, bir Nike ayakkabı da olabilir bu yani. Converse olur, bilmem ne olur. Alan alsın. Ben kesinlikle bunu eline almak, kullanmak seni mutlu ediyorsa mutlu ol. Ol abi yani hayata bir kere geleceksin. Seni üzmüyorsa bu parayı vermek alacaksın tabii ki de. Ha bu arada geçenlerde Michael'ın cevapladığı videolarda arkadaşlar. Orada kapitalizmle ilgili soruya Michael cevap verdi. Aslında bu videoyu çekmem de benim oradan sonra doğdu. Yani güzel bir konu çünkü. Michael'ın orada söylediği bir şeye kesinlikle karşıyım. Onun baktığı taraf şu. Dedi ki kapitalizmle ilgili bir gün bulaşıkçıysan dedi 5 sene içinde milyarder olabilirsin. İşte ben buna karşıyım. Bu kapitalizmi sevmiyorum.
Buna sonuna kadar karşıyım. Neden onlarca okumuş, üniversiteler bitirmiş insanlar bulaşık yıkarlarken hiçbir şey yapamamış, hayatına hiç uğraş vermemiş bir insan neden milyarder olsun? Bunun örnekleri bütün dünyada var. İşte bu İranlı, Iraklı iş adamlarımız var mesela biliyorsunuz. Şu an hapiste bazısı. Çok da bilmiyorum o konuları ama bu insanlar nasıl bu kadar zengin oluyorlar? Yani ben mesela, hani ben dediğim ben değil, örnek olsun diye söylüyorum. O kadar üniversite okudum, kendimi geliştirdim, diller biliyorum. Neden benim 5 tane arabam yok, 7 tane evim yok, işte 13 tane teknem yok yani? Bu kapitalizme de karşıyım. Sonuna kadar karşıyım hem de yani. Bunu sevmiyorum. Olmamalı. Keşke değişse. Yani keşke bütün insanlar eşit olabilseler. Ama dediğim gibi diğer konularda, işte bu alışveriş ve iş konusunda iyi, doğru buluyorum. En azından Amerika'daki biçimini şu ana kadar gördüğüm kadarıyla doğru buluyorum. Çünkü burada asgari ücretle çalışan insan da çok kolay ev alabiliyor. Burada asgari ücretle çalışan insan da çok kolay bir şekilde dışarıda yemek yiyebiliyor haftada bir gece. Burada asgari ücretle çalışan insan başka ülkelere, seyahatlere gidebiliyor. Bunu Türkiye'de ben hiç yapamadım. Ailem de yapamadı. Ve şu an orada olsaydım yapabileceğimi de sanmıyorum. İstediğim kadar üniversite bitireyim, yapılabileceğini sanmıyorum. Herkese göre değil. Bambaşka faktörler dönüyor orada. İşte bu birden zengin olan insanların altında. Ben buna işte kapitalizm diyorum ve kötü buluyorum arkadaşlar. Neyse, bu video böyle uzar da uzar. Çok uzatmak, sizin başınızı ağrıtmak hiç istemiyorum arkadaşlar. Böyle bir paylaşmak istedim. Çok ciddi oldu biraz ama biliyorsunuz beni. Allah'tan beni tanıyorsunuz. İçimde hiç art niyet olmadığını, kötü niyetli bir insan olmadığımı biliyorsunuz. Buna zaten çok güvendiğim için çok rahat bu videoyu böyle içime el vere el vere çekiyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için arkadaşlar. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınız benim için çok değerli. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik görüşmek üzere ve adios amigos.